Valla bugünkü şartlara göre, alana göre pide fiyatı pahalı, satana göre pide fiyatı ucuz. Yani duyuyorsunuz. Askıda ekmek arayan bir adamın, halkın pidenin alım gücünün ne kadar olacağını tahmin edebilirsiniz. Yani 30 lira kilo, bir kilo pide ama bunu alabilecek olan insan var mı? Az. Yani sıkıntı büyük.
Maliyetten dolayı mı?
Evet, maliyetlerden dolayı. Bir de yani her şeyin maliyeti %100 arttı. Ya kiralar %150 arttı. Yani bu asıl bize en büyük darbeyi vuran son darbe kira.
Kiradır, susamdır, hamurdur.
Susamın kilosu 75 lira. Onu bırak, yumurtanın çifti 7 lira ya. Böyle bir şey yok ya.
Geçen sene bu sene ne kadar artış oldu?
%100. %100. Geçen sene 30 liraya aldığımız susamın kilosu şu anda 75 lira. Abartısız. Geçen sene unun çuvalı 120 liraydı. Şu anda unun çuvalı 490 lira. Geçen sene odunun kilosu 1,5 liraydı. Şu anda odunun kilosu 3 lira. Geçen yıl poşetin kilosu 8 lira 10 liraydı. Şu anda 30 lira. Yani neresinin hesabını yapacağız? Artık hesap yapmayı bıraktık biz.
Ayakta kalmam.
Ayakta kalmanın mücadelesini veriyoruz. Yani keşke hiçbir yere zam yapılmasa da ekmek yine aynı eskisi gibi 5 lira olsa. Yani geçmişe döndük. Yani geçmişi özler hale geldik. Bir de fiyatları verecek, yani bizim için bizi kurtarmıyor, alan için alanı da kurtarmıyor.
Aşağısına veremeyiz.
Yani asgari ücret 8500 lira oldu, adam 5000 lira kira veriyor. Ya geriye kalan parası 3,5 milyon. Yani ev sahiplerine de, yani ben şimdi pideyi bıraktım, alanın tarafına geçtim. Ya 1000 lira, 1500 lira ev kirası veren adama mal sahibi 5000 liraya durursan dur, durmasan çocuğumu evlendireceğim. Bunlar kaç defa çocuğunu evlendiriyor bilmiyorum. Yani sıkıntı büyük. Yani yetkililerin hiçbir tanesi de şu kira konusunda hiçbir yere el atmadı. Millet ortayı boş buldu. Herkes istediği gibi vurdu vurdu gitti yani. 3000 lira alan iki tane çocuğu okula giden adam ne yapacak? Nasıl gelsin de pideye 30 lira versin? Yani ben işi oraya getirmek için kira konusundan bahsettim. Durum böyle.